Vur, vur aşağıdan. Yok, size geliyor. Ama biz vuralım, sen daha vurun. Gel firmacı. Uykuda gidiyor sen bu. Zor, zor. Daha önce yapmıştık. Hala orası ufak oluyor.
Halledin.
Onu mu yapayırık? İlk önce tavlayalım onu. Burada gelirse anne nasıl
Yıkılıyor Gonca, nereye? Bak kaçtı.
Kaçma, sen bir tane.
Bu kimmiş ya? Bura bu taraf.
Anne, buraya vursana bir tane.
Çok yoruluyoruz. Ama biz burada her ne yapıyorsak, yani mısır olsun, patates olsun, hepsinin hiçbir yerde burada yaptıklarımızın lezzeti yoktur yani. Bizim en büyük şeyimiz o. Hani yaptığımızı çok lezzetli yiyoruz yani. Gerçekten mısırımızın tadı hiçbir yerde, ekmeğinin tadı başka mısırlarda yoktur yani. Burada bu meşhurdur mısırımız.
Emeğinizi.
Eskiden böyle ince ince tahtalar.
Evet, Gidelim doktora, serum takılalım ya.
böyle iki İşte iki üç sene var şimdi.
Çünkü aniden aşırı kilo kaybı yapar.
Nerede o ilaç? Garajın altında bu ne alırsan bak, kaynaklar gibi.
O kadar şey ki işten geliyorum.
Yatacağım da yatacağım da.
Olsun ya.
Yıkarım.
Olsun, ne olacak ya? Eski şeyleri küreklerini yeni tamir ettirdim. İyi yaptın Avşin.
Mısırların büyüklerini seçip öyle asıyorum. Hem daha rütubetlenmesin. Çuvala koyarım öbür dövdüklerimi. Onlar çuvalda, bu iyilerini de asıyorum yukarı. Sonra uvalayacağız, döveceğiz onları, mısır unu yapacağız.
Kullanıyorsun?
Mısır ununu ekmek yapıyoruz, lahana yemeği yaparız, onu da kullanırız. Kuymak yaparız, onu da kullanırız. Çok zor, tarladan buraya gelene kadar çok zor.
Bir elden geçti kestik. Bir tane mısırını ayıracağız ondan. Tekrar koyacağız sarenderler, bilirsin. Ondan sonra kuruyacak. Ondan sonra dokmaklar var bizde. Onlarla beraber un haline getireceğiz. Sonra şey, tane, sonra un. Değirmenlerde öğütüp un haline getireceğiz.
Zor oluyor mu?
Ya biz alışmışız. Biz Karadeniz kadını olunca yılmayırıq hiçbir yerden. Kimseden muhtaç olmuyoruz. Kendi gücümüzle çalışıp gidiyoruz.
Mısır'ı da bu aşamaya getirmek için bayağı bir aşamaları var. Bunun hani yazdan burayı yazı okarı derler. Küpreleriz, küpresini hep biz buraya arkamıza, sırtımıza hep taşırız. Yani yolumuz da yok burada. Buraya yol vermiyorlar bize. Sırtımıza hep getiririz. İşte burada belleme diye bir aşaması var. İlk önce onu yaparız. Sonra zamanı gelince ekeriz taneyi, mısırı. Şimdi tabii ki kazıma şeyleri çıktı. Artık eski insan gücü kalmadı o kadar. Makineler var. Onlar yapar. O aşamadan sonra tabii aşamaları var ondan sonra. Bu fidanı çıkar. Ele vururuz bunu. Fazlasını alırız. Kazmalarız onu daha iyi mısır olsun diyene. En son güz geldim işte bu aşamaya geliyor ve kuruduktan sonra biçmeye başlarız onu. Horomlayarız işte. Horomda bayağı yani bir durudu mu daha iyi oluyor. Mısırımız daha güzelleşiyor. Sonra kırarız. Eve götürürüz işte. Evde de serender derler. Oraya dökeriz onu. Soyup orada da bayağı bir kuruyor. Ondan sonra artık her yere kullanırız. Hayvanlarımıza yediririz fazlasını. Kendimiz kullanırız, öğütürüz, değirmenlere gideriz. Yani yemeklerde ekmeğini yoğurtla beraber bayağı buranın meşhur şeysidir yani mısır.
Fırın kuru ediyle, kuruduyla sobalarda, ekmekli sobalarda fırın kuruduyla fırın kuru. Onu da öyle eoduyla her şey ediliyor bunlar. Misir çorbası, misir pişir kurut, misiri kışın ko pişsin, koy fasulyeler, taneler kotoşlar çatlasın ye.
Mısırı tarladan sofraya yolculuğu meşhur haber.